İnsan yalnız doğar da, yalnız ölmezmiş naber? Bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok, yanmışım tarifi zor. Söylerim günde bin kere. Yüzün gülünce güneş doğar ya, gözlerimi kısarım, güller açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle, güller güneşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince. Yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. Gel bir sarayım, aşkın olayım. İnsan yalnız doğar da, yalnız ölmezmiş naber? Bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok, yanmışım tarifi zor. Söylerim günde bin kere. Yüzün gülünce güneş doğar ya, gözlerimi kısarım, güller açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle. Düşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince. Yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, Gel bir sarayım, aşkın olayım. İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş naber? Bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok, yanlışım yok. Söylerim günde bin kere. Yüzün gülünce güneş doğuyor. Gözlerimi kısarım, güller açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle. Güller güneşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana layık düşler. Benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep. Buralar sayende yok şikayet. Gel bir sarayım, aşkın olayım.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki G S şampiyon oldu. Yarım saattir şu an kaç oldu? Kaç saat oldu oğlum yarım şu an kaç oldu? One, two, three. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Galatasaray şampiyon oldu. Ben G S varsa tebrik ediyorum. Ben, zaten ben niye tek kendimi tebrik etmiyorum? Ben de G S'liyim. Ama oyuncularıma el sağlık. Neyse, biliyorsunuz Galatasaray şampiyon oldu. Herkes bir... Ben ne için açtım? Evet, bunu sürekli lan ben. Evet, biraz ocak kaç dakika olmuş? Oha, beş dakika oldu. beş dakika lan. Ne beş dakikası ne lan? Lan. Allah şey.
Arkadaşlar neden konuşmuyorum anlamadım. Ben şu spreyi alalım. Aley. Uçacağım. Pi pi pa. Oyun biraz kas kasıyor. Evet. Arkadaşlar şimdi size söylüyorum. Bakın. Bizim kulübümüz Bro Okulu. Bro Okulu bakın. Brawler Okulu. Kulüp arayın. Bro Bro Ara. Evet. İstiyorsanız yapmanız gereken şeyler abone olup like atmak. Abone like atmadan gelirseniz, like olmadan gelirseniz kulüpten atılırsınız. Abone olun, öyle gelin. Hadi bye. Bakalım kaç aboneyim. Bir kanalıma bakalım. Lan. Ee, yeni video şurada olacak. Şurada. İzleyin. Bu logoyu kullanıyoruz. Kanalı kapatayım. Şimdi bakın. Kanalı yapmış kapatma. Arkadaşlar anne çocuk yapıyor herhalde, özür dilerim.
İstanbul'da ve Türkiye'de şu sıralar birçok gelişme yaşanıyor. İşte
Ne oldu lan? Ne ses geldi? Arkadan. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim artık yani. Brawl Stars'ta son veririm. Şu koç. Bir oyun E, size bir karakterlerimi göstereyim. Yani. Gir artık. Ne yapacak yine size? Evet, yapılıyor zaten. Evet. Bu kadar videomun sonuna geldik. Bu video bu kadardı. Abone olursanız abone olursanız e, Special Special Bob's Group iki yani oyununda da size istek atabilirim. O zaman bye bye.